Yalnız oturabilir miyim? İsmim Kenar.
Bak, ben de isterdim uygar bir ilişki olsun, böyle tanışıp konuşalım filan ama cemiyet olarak henüz buna hazır değiliz. O yüzden sen git başka bir banka otur istersen ha.
Ya yalnızca oturacağım.
Bak, başımı belaya sokma. Tanıdık birisi görecek şimdi, hayatı zehir edeceğim bana. Bir de bas git şuradan.
Salıncaklara binelim mi? He?
Yok, iki kişi daha bulup deve güreşi yapalım. Allah Allah. Bak aslanım, ben aile içi şiddetin göbeğinde yetişmiş bir kız olarak acayip tekme ve yumruk teknikleri bilirim ha. Hadi bas git şuradan, efendi ol biraz, yarmayayım kafanı.
Arzum bilir. Bak gidiyorum. Elveda.
Oh, iyice deli bu herif ya. Elveda anacığım, hadi güle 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 hadi.
Şş, bana bak. Magnum yer misin? Hani yalıyorsun yalıyorsun bitmiyor. Hani ucundan biraz ısırıyorsun ya. Ya televizyonda reklamı var. Vereyim mi bir tane dondurma?
Ih, pis lümpen. Hadi git şuradan be. Ih.
Yoğurt mu dedin? Bayılırım yoğurta. Dibini yalarım.
Bak, Kenar mıydı neydi adın ne haltsa. Bak, çok klasik bir yaklaşım olacak ama bu ayı dilinde böyle ifade ediliyor. Ben senin bildiğin kızlardan değilim, tamam mı? Bu parkta hava almak maksadıyla bulunuyorum. Hayır, anahtarımı almayı unutmuşum, dışarıda kaldım. Biraz vakit geçireceğim.
E ben de iyi geçiririm. Ya vakit yani.
Yedi şiddetinde ayı. Tecavüzcü Coşkun Junior. Erol Taş'ın teenage hali. Anlaşıldı. Gideceğim buradan.
Ya niye kalktın? Kenarda yer var, gel otur. Kenar country, devre mülk. Üç ay otur, para verme. Vallahi bak.
Ulan senin gözünün üstüne bir tane geçirirsem dünyaya üç ay mor bakarsın, tamam mı? Ayıp be ayıp, delikanlılık böyle mi oluyor? Senin kız kardeşine böyle ayılık yapsalar iyi mi? Ulan hata bende ama ya. Sanki burası Londra Hyde Park'ta oturmaya geldim. Hayvanat bahçesine girip aslan kafesine girsem daha az tehlikeliyim. Lan sen hala benim peşimde misin? Bas git şuradan, yarmayayım kafanı. Hay karakolluk olacağız sonunda ya. Ama komiser bey çocuğu sen tahrik etmişsindir diyecek. Dişi köpek kuyruğunu sallamadan erkek köpek peşine takılmaz. Cinselliği hala köpek çiftleşmesi düzeyinde gördükleri için bir araba laf çıkacak. Lan hoş be!
Ben de senden hoşlanıyorum lan.
Hasbinallah.
Gel, kenarına gel, yatağıma bin, penceremi ört.
Ay.
Hadi hazırım, yeter ki olumsuz olmasın aşk.
Ay.
Abarey, öttürüverdin abarey, kalktırıverdin abarey, ittiriverdin abarey.
Yazık bu hayvana da yazık ya. Göl kenarında çiftleşme zamanı gelmiş. Su aygırların böğürmeleri gibi tuhaf sesler çıkarıyor ya.
Bak aslanım fazla oldun artık ama sen ha. Ha?
Ah! Ah! Dövüyor bir de. Feministim benim. Şiddetin ne hoş.
Uf ne oldu ayı yavrusu ha?
He he he. Öp de geçsin hadi, öp de geçsin. Öp, öp. Teo takıl bana, hayatını yaşa.
Ay bak hiç akıllanıyor mu eşek? Ha!
Kusura bakma abla, erkek kadınmışsın.
Bu bir sıdıka saka yumruğudur, tamam mı? <laughs> Abuklama insan de ablaya, insan insan. Hayvan oğlu hayvan.
Yaktın beni Sıdıka, yaktın. Ah ulan ah, ah.